Torba kanunla ek motorlu taşıtlar vergisi ihdas edildi. Kurumlar vergisi oranı arttırıldı. Cumhurbaşkanı kararıyla yüzde sekiz olan K D V on sekize, sekiz olan K D V yüzde ona, on sekiz olan K D V yüzde yirmiye çıkarıldı. Harçlara yüzde elli oranında zam yaptılar. Akaryakıt ve doğalgazdan alınan Ö T V'ye yapılan fahiş artışlar da bunu izledi. Motorine ve benzine bir gecede Ö T V tutarına litre başına beş lira zam yaptılar. L P G'ye ise litre başına fiyat artışı dört lira oldu. Böylelikle bir anda yüzde yirmi bir ila yirmi üç artış yaşandı akaryakıtta ve seçimden on dört Mayıs gününden, bu parlamento millet tarafından oluşturulduğu günden bugüne kadar da akaryakıta gelen zam yüzde yetmiş bir ila yüzde yetmiş üç arasında değişir oldu. Ardından yine meclisin son gününde hep birlikte ek bütçe izledik. Ek bütçe toplam bir nokta dokuz trilyon lira. Ek bütçenin gerekçesine her yerde anlattıklarını, büyük bir deprem yaşadık altı Şubat'ta ve depremin yaralarını sarmak için bunlara ihtiyacımız var. Bunu o kadar inanarak anlatıyorlar ki, o kadar inandırarak anlatmaya çalışıyorlar ki, örneğin motorlu taşıtlar vergisi ödemek bir vatan görevi, ödememek depremzedeleri yüzüstü bırakmak. Motorlu taşıtlar vergisini arttırmak milli duruş, eleştirmek gayrimilli duruş. Bunu yapanlar doksan dokuz depreminde getirilen benzer düzenlemeleri Anayasa Mahkemesi'ne taşımışlardı. Koşa koşa taşımışlardı. Bugün Ö T V'yi, M T V'yi eleştirmeyi vatan hainliği olarak gösterenler varsa bir vatan hainliği doksan dokuz depreminde bizzat yapmışlardı. Ve biz bugün geçtiğimiz hafta burada çıkan kanunlar ve Cumhurbaşkanı kararlarını titizlikle inceliyoruz. Başta motorlu taşıtlar vergisi olmak üzere vatandaşın sırtına bindirilen hukuksuz ve anayasaya aykırı bütün düzenlemeleri Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak dün yaptığımız Merkez Yönetim Kurulu'nda Sayın Genel Başkanımızın da muhalefet partisi liderleriyle yapmış olduğu değerlendirmeler ışığında meclisi olağanüstü toplantıya çağırmaya karar verdik.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı olarak benim, üç grup başkan vekilimizin, Saadet Partisi Grup Başkanı Sayın Selçuk Özdağ'ın grup başkan vekillerinin ve Sayın Mustafa Yeneroğlu ve Sayın Cemal Enginyurt'un Demokrat Parti ve Deva Partisi adına imzalarını koydukları, partimizden milletvekillerimizin tamamının imzalarının hazır olduğu başvuruyu birazdan önümüzdeki hafta Salı günü yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç Salı günü meclisin saat on beşte toplantıya çağrılması istemiyle Meclis Başkanlığı'na ileteceğiz. Bu hazırlıktan önce biraz önce bahsettiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçime girmiş partiler kurdukları gruplarla görüştük. İYİ Parti'nin Sayın Grup Başkanı vekilleriyle görüştük. Halkların Demokratik Partisi'nin Sayın Grup Başkan vekilleriyle görüştük ve H D P'nin ve İYİ Parti'nin bu toplantıya katılmayı düşündüklerini, bu konuda e, böyle bir gündemi mutlaka takip etmek gerektiğini düşündükleri ve kararlaştırılacak gün burada olacaklarını memnuniyetle öğrendik. Ayrıca Türkiye İşçi Partisi'nin Sayın Genel Başkanı'yla, yine E M E P'in Sayın e, milletvekilleriyle, meclisteki temsilcileriyle görüşmek suretiyle meclise milletin yolladığı herkesle görüştük. Ayrıca Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkanını, Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkan vekilini de bu konuda arayarak niyetimizi ve niyetimizin ülkenin gündemini meclisin ıskalamaması gerektiğini söyleyerek bu başvuruda bulunacağımızı söyledik. Resmi başvurudan önce mecliste milletin yolladığı temsilcileriyle ve o temsilcilerin meclisteki seçmiş oldukları yöneticileriyle temas etmiş durumdayız. Sayın Numan Kurtulmuş'ta, Kurtulmuş'u da arayarak durum hakkında kendisine de resmi başvurudan önce bilgi verdim ve toplantının zaten kendisine verilen yetki de yedi gün içinde çağrılma noktasındadır. Ümit ediyoruz Sayın Kurtulmuş da kendi değerlendirmesini yaptıktan sonra bu toplantı çağrısına e, aynı gün için olumlu yanıt vereceğini değerlendiriyoruz. Aksi bir tasarruf olursa da meseleyi kendisiyle e, görüşerek sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Önümüzdeki hafta Salı günü meclis toplandığında ekonomideki kötü gidişat, yapılan yanlış işler ve meclis kapatıldıktan sonra vatandaşın sırtına vurulan bu tarihi yükle ilgili gerekli çalışmaları tamamlayacağız. Bizim bütün milletvekillerimizin imzası var. Onun dışında bu toplantıya imza koymak isteyen partilerden grup başkanlarının ve grup başkan vekillerinin imzasını aldık. Ama şöyle hani kaç imza var diye baktığımızda yüz otuz altı yüz otuz yedi imza almış oluyor.